Şubat ayında onuncu şehrimiz Adana'ydı. Ardında da Diyarbakır'da sizlerle birlikteyiz ve KOBİ'lerle bir araya gelmeye devam ediyoruz. Her gittiğimiz ilde de sizlerin ilgisiyle karşılanıyoruz. Teşekkür ederiz. Zira e-ticaret pazarına baktığımızda dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de hızla büyümeye devam ediyor. Ve baktığımızda Türkiye'de e-ticaret yapan işletmelerin sayısı hedefleyen bir dijital dönüşüm platformu, KOBİ'ler bu platforma ürün ve hizmetlerini burada KOBİ'lere yine ücretsiz bir şekilde sunabilirler. E, ürün ve hizmetlerin yanı sıra KOBİ'ler, akıllı KOBİ e, platformu üzerinden e, tüm eğitim ihtiyacı hakkında da bilgi vererek sözlerimi tamamlamak isterim. Tabii ki merak uyandıran birçok konuyu e, ve detaylarını merak ettiğiniz konuları burada uzman konuklar sizlere aktaracaklar. Dijital iş servisleri, e-ticaret, e-ihracat, sürdürülebilir iş modelleri ve gün sonunda da e, yerel tecrübe paneli olacak. Diyarbakırlı e, konuğumuz da burada yaptığı çalışmaları KOBİ olarak sizlere aktaracak.
Yaptıkları ev sahiplikleri için çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır'da bu güzel şehirde sizlerle birlikte olmaktan da büyük memnuniyet duyuyoruz. Akıllı KOBİ olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Akıllı KOBİ ilk defa Türkiye Odalar Borsaları Birliği'nin ev sahipliğinde dijital dönüşüme yönelik ürün hizmetleri olan teknoloji tedarikçileriyle KOBİ'lerimizi, işletmelerimizi aynı platformda bir araya getirdi. Peki nasıl bir araya getirdi? KOBİ'lerimiz bu hizmetlerden, bu fırsatlardan, bu e, Akıllı KOBİ platformundan nasıl faydalanacak? Bu Akıllı KOBİ nedir? E, değerli konuklar, Akıllı KOBİ, örneğin bir işletmesiniz ve e, dijitalleşmek istiyorsunuz. Herkes bugün bahsediyor. İki yıl içerisinde dijitalleşmezsek artık yoksunuz. Global pazarlarda rekabetiniz gittikçe zayıflayacak gibi pek çok şeyden bahsediyor. Peki biz bunu nasıl gerçekleştireceğiz?
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterim, kıymetli ihtiyarlıktır, kusura bakmayın, gözlük çıkarmam lazım. Sevgili girişimciler, teknoloji dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kadim şehir Diyarbakır'ın dijitalleşme yolculuğunda atacağı adımları konuşmak ve birlikte geleceği şekillendirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Dijital dönüşüm artık bir tercih değil, bir zorunluluk. Şehirler, kurumlar, işletmeler olarak dijital altyapımızı güçlendirmek sadece bugünü, yarını da inşa etmek demek. Ve aslında bu topraklar teknolojiye ve inovasyona yabancı değil.
Bugün yapay zekayı, otomasyonu konuşuyorsak, on ikinci yüzyılda Artuklu Sarayı'nda mekanik düzenekler geliştiren sibernetiğin öncüsü kabul edilen büyük bilim insanı El Cezeri'yi hatırlamak gerekir. El Cezeri, su saatlerinden otomatik yardımcı sistemlere kadar çağının çok ötesinde makineler icat etti. Bugün mühendislik ve robotik alanlarında hala ilham kaynağı olan bu büyük deha, tam da Diyarbakır topraklarında teknolojiye yön verdi. İşte bizler de El Cezeri'nin izinden giderek bu kadim coğrafyayı dijital çağın öncüsü yapabiliriz. Yerel işletmeleri e-ihracatla dünyaya açabilir, gençlerimizi kodlamaya, yapay zekaya yönlendirebilir, kamu hizmetlerini akıllı sistemlerle daha erişilebilir hale getirebiliriz. Bu konferans sadece bir buluşma değil, bir başlangıçtır. Burada paylaşılacak bilgiler, yapılacak işbirlikleri ve ortaya çıkacak vizyon şehrimizin kalkınmasında kaldıraç görevi görecektir. Gelin hep birlikte Diyarbakır'ı sadece kültürüyle değil, teknolojik altyapısı ve dijital ekosistemiyle de öne çıkan bir şehir haline getirelim.
Kart'ın değerli yöneticileri, Turkcell'in çok değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri, değerli iş insanları, odam ve şahsım adına hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çinlilerin beddua ederken söyledikleri bir sözle başlamak istiyorum. Allah diyorlar seni değişim ve dönüşüm zamanında yaşatsın. Tabii bizim yaş itibarıyla böyle değişim ve dönüşüm dönemlerini çok gördük. Hakikaten çok yerinde bir beddua. Çünkü o değişim ve dönüşüme ayak uyduramazsanız küçülmüyorsunuz. Veya ben oynamıyorum deme şansınız yok. Sizi ortadan kaldırıyor. İşte sanayi devrimi bunlardan biriydi. Globalleşme, yani ticarette globalleşmenin olduğu dönemde biz de ticarette tam globalleşen lojistik, ilaç lojistik sektöründeyken ne kadar acımasızca büyüdüğünü ve hiç acımadan, uyarmadan, haber vermeden ortadan sizi nasıl kaldırdığını çok iyi gördük.
Şimdi bu da tam böyle bir değişim ve dönüşümdeyiz. Dünya değişim ve dönüşümde. Tabii ki çok kolay değil. İşte yeşil dönüşüme hemen ayak uydurun demek, dijital dönüşüme hemen ayak uydurun demek söylemi gerçekten güzel, gerekli ama çok kolay değil. Hele bir de dönüşen yapı iş insanlarıysa ki burada birçoğu buradaki insanlar günlük sorunlar, ayakta durma sorunları, finansa erişiminden tutun da çalıştırdığınız işçinin bütün özel sorunlara dair bütün sorunlarla uğraşırken bir de kendinizi ticarette uluslararası güçlerle rekabet edecek bir pozisyona sokmanız doğrusu çok kolay değil. Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Odalar ve Borsalar Birliği'ne böyle bir çalışmayı e, gündeme getirip ülkemizin hemen hemen tüm illerinde yapılacak herhalde bu çalışmayı düzenledikleri için platformumuza da teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir etkinlik yapmak için bile en az üç defa Diyarbakır'a gelip detaylı bir çalışma yapıyorlar. Çünkü hakikaten çok önemli. Türkiye Odalar Borsalar Birliği kendi yapısını ve odalarını, borsalarını dijital dönüşüme ayarlı, uyarlı hale getirmeye çalışıyor. Biz de hizmetlerimizde bunu çok iyi fark ediyoruz. Üye memnuniyetlerinden de bunu alıyoruz ama bizi ayakta tutan işte Diyarbakır'ımızın yirmi altı binine yakın üyesi var. Bu üyeler ayakta kalmadığı sürece bizim varlık nedenimiz de ortadan kalkmış olur. Onun için tam da bu üyelerimizin ayak uyduracağı bir yöntemi geliştirmek zorundayız. Doğrusu biz burada iki konuyu evet çalışıyoruz. Biraz da onun için de sağ olsun platformu da buraya davet ettik. Bu sohbeti yaptık. Aslında Genel Başkanımız Rıfat Bey de burada olacaktı ama bir yurt dışı, Cumhurbaşkanımız da bir yurt dışı ziyareti olduğu için katılamadı kendileri. Burada iki yapıyı birlikte dönüştürmezsek biz bu kentte dijital dönüşümü istediğimiz seviyede tutamayız. Hem işletmelerimizi bu konuda bilgilendireceğiz, hem de işletmelerimizde çalışan, istihdam edeceğimiz insanları da hazır hale getireceğiz. Yani iki yapıya birden aynı şekilde dokunmamız gerekiyor. Tabii ki platform bu konuda önemli bir danışma birimi. Yani biraz daha işi kolaylaştıran, hemen e, başvurup her türlü bilgiyi alacağımız alan.
Diyarbakır'a çok teşekkür ediyoruz. Katkıları ve destekleri için Akıllı KOBİ İcra Kurulu üyeleri de kendilerine plaketlerini takdim ediyorlar. Hem belediyeye hem Sayın Valiye hem de iş dünyasına. Buyurunuz lütfen. Ee, basın mensupları arkadaşlar çünkü fotoğraf çekimi için siz lütfen bir arada olursanız, plaketleri gösterebilirseniz basın mensupları arkadaşlar da hep birlikte fotoğraf alabilirler. Buyurunuz lütfen. Toplu çeksinler kürsü çünkü şimdi gitti. Alkışlayalım, biz de çok teşekkür ediyoruz sizlere.